Со мной воюет сатана. А сатана.
İki bir vur. Hayır hayır.
Her geçen gün bana daha çok kurulacaksınız. Ben sert değilim ki oğlum, siz yumuşaksınız. En çok sevilmeyen adam en çok konuşulan olur. Yani her ortamınızda reklamımı yapacaksınız. Aklımdan geçenlere inanamazsınız. Nedense siz beni benden iyi tanırsınız. Merak ediyorum neye yararsınız. Ben yarışı bırakıyorum ki keyif alasınız.